Görmüşsün.
Kaç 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 kaç.
Parkurun nasıldı Dudu?
O mock-up falan yapmaya çalıştım ama bir kendime yaptım.
Çok unutmuşum ya. <laughs> Bayağı olmuş harita tutmuyor. Harita okumayı unutmuşum ya.
Ben de.
Acayip.
Ve ben birini öğretmeye çalışıyordum. O halimi düşün.
O daha feci.
<laughs> Sen on ikide ayrıldık.
Kaçta bıraktın?
Senin nasıl geçti Emre?
İyiydi ya, ben haritayı okumayı unutmamışım. Bayağı sapladım.
Güzel. Seni gördük zaten koşuyordun. Senin nasıl Cengiz Han?
Vallahi altı aydır koşmayan biri olarak. beş yüz metre ötede hedefi görüp gidemiyordum.
Ben iyi bak.
Güzel.
Senin nasıldı?
Abi ona da gücüm yok ya.
Mükemmeldi.
Deneyeyim diyorum.
iki yüz elli saat sürdü. <laughs> Harika.
Ben parkur atarken çok eğlendim.
Bura Pursaklar mıydı ya?
Koşarken eğlendin mi?
Ben de
Koşarken de eğlendim. Çünkü duruyorum ya orada.
Doğru.
Ener enerjimi topluyorum.
Teşekkürler. Seni gördük parkur atarken. O yüzden hedeflerin bazı yerlerini ta- tahmin etmiştik.
Şöyle yaptık. Bilgisayar programından uzaktan yaptık.
Şey yapıyorlar size.
Atölyeyi bu döneme, ikinci döneme şey yapacağız.
Öyle zamanlarda direkt bakmayıp unutmanız lazım.
Ya ödev.
Nereye parkur atıyorsan, hedef atıyorsan.
Benim üç seksen dört tutmuş Dudu.
düşündüm ben çok vurdum.
Oha, sen benden kötüsün.
Bu hep olurdu ama Murat'ta ya. Değil mi? Fazla koşuyordun yani.
Kamera çıkma.
Evet.
Ama öyle olmuyor muydu?
Ben
Birisi daha hızlıydı ama daha fazla koşuyordu.
Evet. Kaç kaç? Kaç dakika?
kırk küsür.
kırk küsür olamaz.
kırk iki dakika.
Ebru gördün mü? Nerede?
Ama biz hep durup bir şeylere baktık ya, o san çok önemli değil yani. Süre. Önemli olan bitirebilmek. Evet Berk Hocam, nasıl geçti parkurun?
Ne soruyorsun? Oluyor musun?
Evet.
Hayda. Şu an ilk deneyimimizdi. Güzeldi ama. Harita okumakta biraz zorlansam da eğitmenimiz biraz çöptü ya açıkçası.
Eğitmeniniz nasıldı?
Daha iyi bir eğitmen olsaydı en az on on beş dakika daha önce bitireceğime inanıyorum.
Haklısın.
Ama neyse.
Eğitmenin kendisi de zaten yavaş bitirdi.
İlk seferin günahı olmaz diyelim.
Aynen.
Darısı daha iyi eğitmenlere.
Tamamdır. Bu arada eğitmen benim. Tamam, şimdi bak haritaya bakarak git aynı zamanda. Şimdi biz nereye çıktık? Şu şey alana çıktık. Bak beyaz alan, şurası asfalt gibi. Aha ben G P S'imi buldurmadım, onu da buldurayım.
Hı hı.
Şu an daha kısa yoldan çıkabilirdik. Şeyden dolayı ben merdivenden çıkalım dedim. Çünkü merdiveni de gör dedim. Bak şu şeyin ucunda çarpılar var ya.
Hı.
O çarpılar şey demek. Ee, insan yapımı nesne. Buradaki şeyler çarpıydı. Potolar.
Ha.
İşte belli değil aslında. Şu çöp kovası, çöp kovası demek istemiştim.
Aa, tamam aynen.
Onun yanında mesela yuvarlak yolun içinde yeşil bir şey var. Yuvarlak şeyin içinde.
Hı hı.
Pembe şeyler yol bu arada.
Tamam. Şu renkleri aslında...
Şey bak, şu ağaç içindeki yeşil şey ağacı demek gösteriyor.
Hı.
Şuradaki tek ağaç var ya, yeşil yuvarlak ağaç. Şimdi gel bak, buraya geldik.
Hı.
Binamız bu. Binanın girişinde aslında şurada kalıyor hedef. Biz biraz merdivenden çıktık diye bu taraftan geldik. Hedef şurada sarı şeylerde açık alan demek. Hedefimiz burada. Ama önce numara yazmıyor nedense.
Aa, tamam.
Bana numara yazıyor demişlerdi ama yok. İkinciye gideceğiz. Başka giderken ne göstereyim? Ha, beyaz yerlerde ağaçlık alan demek. Bak arkamız beyaz.
Hı.
Oralar ağaçlık alan. Şu an haritanı nasıl tutuyorsun? Mesela şöyle tut. Gittiğimiz yöne göre tut. Mesela pusulanla otuz üç.
Biz neredeyiz şu abi?
Şuradayız. Şuradayız. Mesela pusulanın kuzeyine taraf aşağıya.
Tamam.
Bunu kuzeyle çakıştır. Şöyle. Bak çakıştı onun kuzeyleri. Şu an biz buradayız.
Hı.
Ne yapacağız? Şu binayı şöyle açacağız. Sonra şu yol, yolun karşı tarafına geçeceğiz.
Hı hı. Tamam.